Selamlar herkese. Mini oyun bültenimizin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ele alacağımız firma Sony tabii ki de kanalımızın odak noktalarından bir tanesi. İlerleyen yıllarda bazı söylentiler var Venom oyunuyla alakalı, Wolverine oyunuyla alakalı ve Intergalactic Heretic Prophet ile alakalı. Bunları söyleyeceğim sizlere. Yani bir nevi kendi düşüncelerimde olduğu ağırlıklı bir video olacak kendisi. Şimdi şunu biliyoruz. Öğrendiğimiz bilgi şu yönde. Bu arada abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kanala çok büyük bir destek oluyor bu bu arada. Bizim daha fazla izlenmemize ve yükselmemize olanak sağlıyor. Bilgilerimiz şu yönde. Her iki oyun da Mart iki bin yirmi altıdan sonra çıkacak. Yani Mart iki bin yirmi altıya kadar yeni bir oyun beklemeyin. Zaten bu sene Ghost of Yotei çıkacak. PlayStation'ın bu seneki oyunu bu olacak ve Mart iki bin yirmi altıya kadar da yeni bir oyun çıkmayacak. Yeni iş sunumunda bu yapımların önemli tek oyunculu projeler olarak listelendiğini öğrenmiş olduk. Yani biz buradan kar elde etmeye çalışıyoruz demeye çalışıyorlar ve arka planda halen Wolverine oyununu geliştirmeye, hatta Venom oyununu geliştirmeye devam ediyoruz. Şimdi söylentilere göre Venom oyunu Insomniac tarafından iptal edilmedi. iki bin yirmi altı yılında çıkması planlanıyormuş. Wolverine oyunu ise iki bin yirmi yedi yılında çıkması planlanıyormuş. Şu an Insomniac üç dört tane oyun geliştiriyor diyorlar. Ne kadar doğru bilemiyorum onu. Ama hedef şuymuş: Spider-Man'in üçüncü oyunu, Wolverine oyunu, Venom oyunu. Spider-Man serisi ve bu oyunlar aynı evrende geçen oyunlar olabilirmiş. İlk defa böyle bir şey olacak bu arada. Hani Venom'u beklersin, ona lafım yok. Ama Wolverine'i hiç beklemezsin bu evrende. Wolverine ile Spider-Man evreni aynı evrende olacakmış. Buradan da farklı projeler ilerleyen zamanlarda beğenilere göre çıkabilirmiş. Bu yeni gelen bir söylenti, iş ilanı sayesinde bunu öğrenmiş olduk. Peki Naughty Dog duruyor mu? Durmuyor. O da aynı zamanda yeni bir I P yapıyor. Intergalactic The Heretic Prophet, bilim kurgu temalı. Üçüncü şahıs aksiyon ve R P G sistemleri olacak bu oyun içerisinde. Bu bilgi bayağı önemli bu arada. R P G sevenler için benim gibi güzel bir oyun bekliyor bizi. Devasa harita, çok fazla boss savaşı ve derin oyun sistemleri bu oyun içerisinde bekleniyormuş. Yani Naughty Dog sonunda beklenen açık dünyalı bilim kurgu temalı oyunumuzu yapıyor. Evet, bu oyun ne zaman çıkacağını bilmiyorum bu arada. Belki de PlayStation altının çıkışıyla birlikte olabilir. Sony iki bin yirmi altı ve sonrası için büyük oynuyor deniyor aynı zamanda. Kaliteli tek oyunculu deneyim üzerine çalışıyorlar. Yepyeni evrenler için çalışıyorlar ve Marvel artı yeni I P dengesini sunmaya çalışıyorlar. Yani Marvel'ın yeni I P'lerini bizlere sunmaya çalışıyorlar. Spider-Man'de olsun, Venom'da olsun, Wolverine'de olsun. Marvel'ın herhangi bir oyunu Insomniac tarafından yapılırsa çok satar. Bilgisayara gelir, orada da alırsınız bu arada. Güzel oyunlar oluyor genelde bunlar. Grafikleri olsun, mekanikleri olsun, görsellikleri olsun, manzaraları olsun, seslendirmesi olsun, her şeyiyle birlikte. Ve büyük bütçeli oyunlar olduğu için de yapımı bayağı bir uzun sürüyor. Ama şunu da biliyoruz ki oyunlar iptal edilmemiş durumda. Şu an gelen bilgiler bizlere bunu gösterir nitelikte.
Evet, Sony ile alakalı bilgimiz bu şekildeydi. Minik bir bülten olmasını sağladım bu arada Sony için. Çünkü hani uzun video içerisinde konuşuyoruz. Birkaç gün içerisinde Uncharted beş gelecek mi? Bununla alakalı güzel bir şekilde minik belgesel bir tadında geçen Neil Druckmann'a yaptığım şekilde bir video hazırladım. Editlemesi bittiği anda paylaşacağım sizler için. Orada da Uncharted beş ile alakalı güzel bilgiler var ve Naughty Dog'un şu anlık yani bir nevi kurtarıcısı olabilir bu. Heretic Prophet güzel bir şekilde çıkmazsa. Hatta çıkmasına bile gerek yok. Artıya geçmek için. Çünkü şirket uzun süredir oyun yapmıyor. Remastered'larla, remake'lerle ve online oyun üzerine çalıştıkları için iptal edilen ilaç gibi gelecek onlara da bizlere de. Çünkü günün sonunda bu firmalarda bizim babamızın hayrına yapmıyorlar bunları. Para kazanmak için yapıyor. Ne kadar iptal ettiğini söylese de bu arada Naughty Dog da yalan söylemeyi seven bir firma. Joel konusunu Jess'le birlikte herkes biliyor tabii ki de. Evet. Bu da videomuzun sonu olmuş olsun. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Her zaman olduğu gibi. Sağlıcakla.